채널을 구독하고 비디오를 좋아하십시오.
Afrikalı bir çiftçi sabah tarlasına gitmiş. Tarlasına vardığında orada dört beş tane takım elbiseli beyaz adamın olduğunu görmüş. Afrikalı çiftçi onlara burada ne yaptıklarını sormuş. Beyaz adamlardan biri çiftçiye bu tarlanın yeni sahibi X şirketinin temsilcisi olduklarını ve tarlada ölçüm yaptıklarını söylemiş. Afrikalı çiftçi şaşırmış ve beyaz adama yanlışınız var, burası benim tarlam demiş. Beyaz adam çiftçiye bu tarlanın devletten şirket tarafından satın alındığını söylemiş. Afrikalı çiftçi sinirlenerek ne diyorsun sen demiş. Ben, benim babam, onun babası, onun babası bilmem kaç kuşaktır bu tarlanın sahibi biziz. Kendimiz eker kendimiz biçeriz demiş. Bunun üzerine takım elbiseli beyaz adam çiftçiye şu soruyu sormuş. Peki o zaman tapunuzu görebilir miyim?
No! God, please, no! No! No!
Afrikalı çiftçi şaşırmış ve tapu mu? Tapu ne ya? Benim öyle bir şeyim yok ve ne olduğunu bilmiyorum demiş. Bunu duyan takım elbiseli beyaz adam sinsi sinsi gülmüş. Anlattığım bu hikaye şu an Afrika'nın ülkelerinde ve dünyanın bazı yoksul ülkelerinde yaşanıyor. Gariban, yoksul, üç karış toprağı olan Afrikalı çiftçilerin toprakları büyük şirketler ve devletler tarafından kapış kapış kapılıyor. Bugün büyük şirketler ve büyük devletlerin Afrika'dan gasp ederek satın aldıkları topraklardan bahsedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Yüzyıllardır tüm yeraltı zenginlikleri ve insanları sömürülen Afrika, tam da sömürgeci Avrupa'dan kurtuldum, artık kendime yeterim dese de maalesef bu hiçbir zaman gerçekleşmedi. Kıtada hiçbir zaman huzur ve refah sağlanamadığı gibi yıllarca açlık, yoksulluk ve sefalet yaşandı. Yaşanmaya da devam ediyor. Bunlara neden olan Avrupalı ülkeler şimdi tekrar kıtaya gözünü dikti. Fakat bu sefer sadece onların gözü yok, başkalarının da gözü var. Bu gözleri nerede mi? Kıtanın verimli tarım topraklarında. Gelecekte artan nüfus, iklim değişiklikleri sonucu yaşanan kuraklıklar, toprağın veriminin azalması gibi nedenlerden dolayı büyük gıda krizleri yaşanacak. Bu krizlerden kaçınmak için kendilerini garantiye almak isteyen ülkeler artık kendi ana karaları dışına toprak satın alıyorlar ya da uzun süreler kiralıyorlar. Çin sürekli artan nüfusunu nasıl doyuracak? Avrupa her yıl verimsizleşen topraklarına nasıl ürün yetiştirecek? Amerika her yıl üç yüz yetmiş Etiyopyalı kadar tüketen halkını nasıl doyuracak zannediyorsunuz? Aldıkları bu topraklar sayesinde. En büyük hedeflerin başında Afrika var dedik. Çünkü kıtanın toprakları çok verimli. Avrupa topraklarının verimi kimyasal gübreleme ve yanlış yöntemler yüzünden yetmiş seksen yıla düşmüşken Afrika'nın toprak verimliliği iki yüz elli yıl olarak tahmin ediliyor. Yüzyıllardır ekilmeyen, ürün vermek için adeta çıldıran topraklar var. Ayrıca Afrika ülkelerinin çoğunda toprak satımını önleyici kanunlar yok. Zaten olsa bile şeyi uzun aklı kısa vasıfsız yöneticiler sayesinde bu engeller kolayca aşılabiliyor.
Topraklarda üretim yapan yerli halkın çoğunun tapusu yok. Zaten olsa bile yine bu paragöz yöneticiler sayesinde o topraklar kamulaştırılıp ellerinden alınıyor. Bunun yanında bu topraklar değerinin çok altında satılıyor. Size istihdam getirdik diyen büyük şirketler de aldıkları topraklarda yerli halkı çalıştırıyor. Üretilen ürünler de yurt dışına çıkarılıyor. İç piyasada satılmıyor. Ya bir düşünün, ürün sizin ürününüz, toprak sizin toprağınız, üreten sizsiniz ama siz yiyemiyorsunuz. Parası, parasını da kazanamıyorsunuz. Bir tarafta açlıktan insanlarınız ölüyor, bir taraftan da o insanların suyu ve toprağıyla modern tarım yapılıyor, biyo yakıt üretiliyor. Hayli vicdansız ve saçma bir durum. Gelelim kıtada toprak gasp satın alan ülkelere. Kıtada en fazla toprak ele geçiren ülkelerin başına Çin, A B D, İngiltere, Mısır, Suudi Arabistan, Güney Kore, Hindistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve Almanya geliyor. Çin, Afrika'da Moldova kadar bir toprağı satın almış ya da kiralamış durumda. Çin'in bu toprakları ele geçirme yöntemi şöyle. Önce yüksek miktarda bu ülkelere borç veriyor. Borçlanan ülkeler borçlarını ödeyemeyince ülkelerin çeşitli tarım arazilerini, madenlerini ya da kurumlarını ele geçiriyor. Bunu sadece Afrika'da da yapmıyor. Dünyanın çeşitli ülkelerinde bu şekilde elde ettiği topraklar bayağı fazla. Ayrıca Çin bu ülkelerin sadece topraklarında değil, bürokrasilerinde de söz alıyor. Kendi ülke vatandaşlarını bu ülkelere kolayca sokabiliyor. Hatta elde ettiği arazilerde kendi vatandaşlarını istihdam ettiriyor. Bu arada Çin'in getirdiği insanlar öyle normal insanlar da değil. Hani Avrupa'dan Amerika'ya giden işsiz, güçsüz, serseri insanlar vardı ya. Ha, bu insanlar da aynen öyle insanlar. Çin'in dışında diğer büyük oyuncular A B D ve İngiltere. İngiltere kıtada Danimarka kadar bir tarım arazisini elde etmiş durumda. A B D'nin elde ettiği topraksa İsviçre kadar. Afrikalı ülkeler durumu artık o kadar abartmış ki Kongo'nun dörtte biri artık Kongo'nun değil. Etiyopya, Kenya, Sudan, Mozambik başlıca hedef alınan ülkelerden. Zaten istikrarın, huzurun, mutluluğun ve paranın olmadığı bu ülkelerde toprak satın alınma işlemleri ülkeyi daha da zora sokuyor. iki bin sekiz yılında Madagaskar'da Daewoo adlı Güney Kore firması ülkeden Yunanistan büyüklüğünde toprak satın almak istedi. Aldığı bu toprakla Güney Kore'ye mısır üretip gönderecekti. Şirket ülkeyle satış konusunda anlaşmıştı. Fakat bu anlaşma kamuoyuna yansıyınca ülke karıştı, halk isyan etti ve hükümet düştü. Madagaskar halkı kendi toprağını kurtardı. Ama ne yazık ki ülkenin kaderi değişmedi. Bu sefer de Hintli bir şirket ülkenin toprağına göz dikti. Ülkenin şu an sekiz yüz bin hektar tarım arazisi başkalarının elinde. Ayrıca ülkeden kovduklarını zannettikleri Daewoo şirketi başka bir isimle ülkede faaliyetlerini sürdürüyor. Mali'den bir örnekle devam edelim. Libyalı bir şirket Mali'de yüz bin hektarlık bir arazi satın aldı. Satın alınan bölgede yetmiş beş bin insan yaşıyordu. Arazinin el değiştirmesi insanların evlerinin boşaltılmasına, evlerine el konulmasına, kanal ve yol inşası sebebiyle köylerinin sular altında kalmasına sebep oldu. Bölgedeki tüm ormanların da şirket tarafından satın alınmasından dolayı yerel halkın yakacak odun, gıda, hayvan yemi, yapı malzemesi ihtiyaçlarına ulaşamaması gibi olumsuz durumlar ortaya çıktı.
Afrika'dan bir örnek daha verip dünyanın öteki yerlerine uzanalım. Yabancı bir şirket tarafından Etiyopya'da on bin yedi yüz hektarlık bir bölge kiralanıyor. Şirket bu arazide mısır, pirinç ve muz yetiştirmeye başlıyor. Arazide üretim yapılmasıyla birlikte hayvanların otlama alanları kalmıyor. Çiftçiler hayvanlarını otlatamıyorlar. Buna bağlı olarak hayvan fiyatları çok düşüyor. Ayrıca su bölgede çok kullanıldığı için su kıtlığı yaşanıyor. Bölgedeki biyolojik çeşitlilik olumsuz anlamda çok etkileniyor. Afrika'nın dışına çıktığımızda Brezilya ve Arjantin gibi ülkelerde, ayrıca Orta Asya ve Güneydoğu Asya ülkelerinde, hatta Avrupa ülkelerinde de topraklar satılıyor. Başlıca toprak satan ülkeler Rusya, Papua Yeni Gine, Ukrayna, Brezilya, Endonezya ve Arjantinken, başlıca toprak satın alan ülkelerse Çin, Güney Kore, İsveç, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Hindistan ve Katar.
Katar. Katar. Servetinize servet katar.
Sivil toplum örgütlerine göre Güney Amerika'da da Afrika kadar toprak satılıyor. Ancak bu satımların çoğu gizli yapılıyor. Mesela Brezilya'da İsviçre büyüklüğünde bir toprağın satıldığından bahsediliyor. Grain adlı sivil toplum örgütüne göre de Arjantin'in yüzde onu satılmış ya da kiralanmış durumda. Güneydoğu Asya'da da özellikle Hindistan ve Çin gibi büyük balıklar, Laos ve Kamboçya gibi küçük balıkların peşinde. Toplamda sekiz yüz bin hektardan fazla araziyi ele geçirdiklerinden bahsediliyor. Sadece onlar değil, topraklarının çoğu verimsiz çöl olan petrol zengini körfez ülkeler de başka ülkelerin topraklarında. Şu videoda anlattığımız Suudi Arabistan'da Bin Laden grubunun Papua'da beş yüz bin hektar, Endonezya'da ise seksen bin hektar toprak aldığı söyleniyor. Orta Asya ve Doğu Avrupa'dan bahsedip rotamızı canım ülkemize çevirelim. Orta Asya'da İsveç Yatırım Fonu'nun Rusya'da aldığı topraklar var. Yine Çin'in Rusya'dan çok büyüklükte toprak aldığından söz ediliyor. Ayrıca Çin'in Kazakistan ve Tacikistan gibi ülkelerden borçları karşılığında aldığı topraklar ve madenler var. Güney Kore'nin Moğolistan'dan buğday üretmek için satın aldığı topraklar var. Avrupa'ya baktığımızda ise Ukrayna'nın çok fazla toprak sattığı görülüyor. İsveç Yatırım Fonu'na, Çin'e ve Libya'ya petrol ve gaz karşılığında yüksek ölçekte toprak satmış. Romanya'da bir diğer Doğu Avrupa ülkesi. Ülkede toprak alımlarından dolayı ülke toprakları inanılmaz derecede pahalanmış durumda. Şimdi ülkemizdeyiz. Ülkemiz hem toprak kiralayan hem de arazi satan bir ülke. Türkiye iki bin on dört yılında Sudan'da yedi yüz seksen bin hektar toprağı doksan dokuz yıllığına kiraladı. Ayrıca bir Türk şirketi de Etiyopya'dan yirmi beş yıllığına elli bin hektar toprak kiralayıp pamuk üretimi yapıyor. Arazi satışı konusundaysa ülkemizde en fazla arazi alan ülkelerin başında Suudi Arabistan, Ürdün, Almanya, Mısır, İngiltere ve Katar geliyor.
Katar. Servetinize servet katar.
En çok arazisi alınan illerimiz ise Manisa, Konya, İstanbul, Sakarya, Kocaeli, Bursa ve Antalya. Güzel yerleri bulmuşlar tabii.
Türkiye'de bin dokuz yüz yirmi üçten iki bin iki yılına kadar yapılan arazi satışı toplam on bir milyon metrekare. iki bin iki yılından günümüze kadar yapılan toplam arazi satışı ise yüz on beş milyon metrekare. Bu sayının doksan üç milyonlu şirketler, yirmi iki milyonlu ise gerçek kişiler oluşturuyor. Birkaç ay önce de Bill Gates'in Trakya'dan toprak satın aldığı iddia edilmişti. Bakanlıksa Bill ve Melinda Gates Vakfı'nın temsilcisiyle görüştüklerini fakat bunun sadece bir nezaket ziyareti olduğunu belirtti. Bill Gates'in şu an sahip olduğu toprak miktarı bin kilometre kareden fazla. Yani bu büyüklük Yalova ile Kilis'in yüz ölçümü arasında büyüklükte. Dünyada bireysel anlamda bir kişinin en fazla sahip olduğu toprak miktarı bu. Yani denildiği gibi Bill Gates dünyanın toprak ağası ve bu da komplo teorisyenlerinin çok hoşuna gidiyor. Bu adamlar boşuna tarım arazilerine para yatırmıyorlar. Onlar da biliyorlar ki bilgisayar ya da telefon yenmiyor. Satın alma ya da kiralama işlemleri genellikle gizli yapıldığı için tam anlamıyla gerçek verilere ulaşılamamaktadır. Videoda belirttiğim veriler beş on yıllık eski verilerdir. Günümüze geldiğimizde bu sayıların üzerinde daha da çok toprak satıldığı kesindir. Bazı kuruluşların öngörülerine göre iki yüz yirmi yedi milyon hektarlık tarım arazisi el değiştirdi. Yani yaklaşık olarak Kazakistan büyüklüğünde bir toprak. Dünya Ticaret Örgütü'nün iki bin on üç yılında yayımladığı rapora göre de kırk bir ülke ikinci bir ülkeden toprak kiralarken altmış iki ülke ise topraklarını kiralamış ya da satmıştır. Evet efendim, videomuzun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.